Evet sevgili dostlar, Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. İnsan ibadet için vardır. İnsanın ibadet için yaratıldığını bilmeyenimiz olmaz. İbadet kulluk demektir. Kulluk ise iki şeydir. Allah'ın yap dediğini yapmak, yapma dediğini de yapmamak. İyi insan iyi kul olacağına göre iyi insan emredilenler yapan, yasaklarından da kaçınandır. Namaz en büyük ibadettir. Namazı ibadetin şifresi gibi görebiliriz. Oruç, zekat ve hac gibi ibadetler de namaz düzeyinde emirlerdir. İman esasları olarak önümüze konmuş bulunan ilkelere de sahip olmak gerekir. Bir müminin ilmihal kitaplarından biri ile ibadet dünyasında nelere muhatap olduğunu incelemesi gerekir. Sadaka ibadetlerdendir. İbadet çeşitlerinden biri sadakadır. Sadaka insanın bir başkasına iyilik yapmasıdır. Bu para ile olur, bedenle olur, tebessümle olur, sözle olur. Önemli olan ikinci bir canlının ondan yararlanmasıdır. Sadaka insandaki katılaşmayı ve kalpteki paslanmayı önlerken bir yandan da Allah katında sevap biriktirmeye vesile olur. İnsanlığa dair hissiyatın ölmediğini ispat eder. Sadaka açısının içinde insanın kendi aile bireyleri, yakın akraba komşuları, yaşadığı ülkenin insanları ve bütün insanlık vardır. Sadaka Allah'a açık, insanlara gizli olduğundan daha da değerli duruma geçer. Sadakanın dinin yücelmesi uğruna bir alana veya kişilere iletildiğinde ise değeri çok daha büyüktür. Toplumu korumak ibadettir. Mümin insanın yaşadığı toplum, üzerinde bulunan ülke ekonomik, siyasi ve askeri açılardan korunmalıdır. Aksi takdirde orada mümin bir toplum bulunamaz. Bu nedenle de mümin insanın yaşadığı toplumun şerlerden korunması uğruna yaptığı işler ibadet muhteveri işlerdir. Elbette niyet her şeyin özüdür. Mümin de Allah'ın rızasını umarak yaptığı işten sevap kazanır. Müminin yaşadığı yeri ve toplumu korumasının adı zaman zaman cihat kelimesiyle anılır. Cihad ise en zirvede ibadetlerdendir. Bu cihat bir noktadan sonra müminlerin farz olarak yapması gereken işlerden olur. Yapmadığında Allah'ın hesabını soracağı bir namaz durumuna geçer o cihat. Cihadı bedeni ile, malı ile ve yapabildiği her şeyle yapmalıdır.
Toplumu korumak, toplumun malını korumak olabilir. Toplumun toprağını korumak olabilir. Toplumun camilerini korumak olabilir. Toplumun Müslüman ahlakını korumak olabilir. Müslüman bir toplumun ayakta kalması için gereken ne var ve ne tehlike altındaysa onu korumak mümin için cihat olacaktır. Böyle bir ibadet bireylerin kendi kanaatlerine göre yürütebilecekleri bir iş olmaz. Muhakkak ümmetin alimlerinin ve liderlerinin yönlendirdiği bir organizasyon içinde olmalıdır. Umumiyetle de Müslüman toplumun bir lideri vardır. O lider halife olarak bilinir. Halifenin koordinesinde bu ibadet icra edilir. Eğer herhangi bir dönemde Müslümanlar o lideri kaybettilerse o zaman onu bulmaları ilk işleri durumuna gelmiş olur. <clears throat> Birbirimizin sorumlularıyız. Arkadaşlar görüyorsunuz, konular başlık başlık altında toplanmaktadır. Peygamber aleyhisselam Efendimiz bir toplumu aynı gemiye binmiş yolculara benzetiyor. Yolculardan hangisi gemiye zarar verecek olsa gemidekilerin hepsi bundan zarar görür. Zarar vereni engelleyen de herkesi kurtarmış olur. Müslüman toplumun içinde gemiye ve yolculara zarar verecek işleri yapma hürriyeti kimsede yoktur. Allah'a iman edip etmemekle herkes hürdür ama Allah isyanı organize etmekle kimse kimse serbest bırakılamaz. İnsan sağlığı, insan canı üzerindeki hatalar önlenmelidir. Bu Müslüman bir devletin görevidir. Devletin ulaşamadığı veya bilgisi dışında kalan <clears throat> noktalarda ise Müslümanlar vardır. Ahlakı benimseyen toplum benimsediği ahlakı korumak zorundadır. Dinimiz bu sorumluluğa emri bil maruf ve nehyil anil münker, iyiliği yaymak ve kötülüğü engellemek adını vermiştir. Bu görevden kimse muaf değildir. Herkes gücü ve kabiliyeti kadar insanlığı ve Müslümanlığı korumaya mecburdur. İnsanlar başka insanların koruduğu bir insanlığı yaşamak isteyemezler. İnsan kendini korumalıdır. Herkesin görevi, kabiliyeti ve gücü farklıdır. Eliyle gücü yeten eliyle, diliyle gücü yeten de diliyle iyiliği desteklemeye ve kötülüğü engellemeye çalışacaktır. Allah Teala'da kimin ne kadar yapabilirdi de ne kadar yaptığını görecektir. Kıyamet günü namaz gibi ibadetlerden, alkol gibi kabahatlerden muhasebe edileceğimiz gibi bu başlıktan da muhasebe edileceğiz.
<clears throat> Sevgili dostlar, zikir ibadettir. Zikir bir meslek adı değildir. Müslüman arasında belli bir meslek grubunun işi değildir. Zikir, Müslüman Allah'ı hatırlatıyor olmasıdır. Bu hatırlama Allah'ı yücelten tesbih çeşitleriyle yapılabilir. Subhanallah, la ilahe illallah böyle bir zikirdir. Ticari bir ilişkinin haram bir noktaya dayanması anında Allah'ın mesela faizi yasakladığını hatırlayıp imza atmaktan imtina etmek zikirdir. Ana babanın isteklerinden usanıldığı bir durumda Allah'ın onlara iyi davranmayı emrettiğini hatırlayıp hizmetlerine koşmak bir zikirdir ve bu zikir kulluktur, ahiret kazancıdır, dünyada kalp huzurudur. Evet sevgili din kardeşlerim, <clears throat> haramdan korunmak ibadettir. Bir mümin Allah'a imanı aktif olduğu sürece Allah'ın haramlarından birini işleyemez. Her işlenen haram imanı zedeleyen bir risktir. Evet, haramlar imanı bitirmeyebilir ama zayıflattığında da şüphe yoktur. Şu yedi günah, günahların en ağırlarıdır. Allah'a şirk koşmak, yani bir başka kişi veya gücü Allah ile ortak gibi tutmak, sihir yapmak, yaptırmak, insan canına kıymak, faiz yemek, yetim malı yemek, müminlerin toplu bir müdahale yaptığı ortamda kaçmak, iffetli bir mümin kadına namus iftirasında bulunmak. Bunlardan başka günahlar da vardır ama bunlar en büyükleridir. Sevgili dostlar, Bayram Özendi YouTube kanalımı izlemeyi, beğenmeyi, abonelik etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu size elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar size bazı kitabımızda olan, yani bu insan ilmihali kitabımdan bu bilgileri sizlere beyan ediyorum sevgili dostlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun. Cuma akşamımız mübarek olsun arkadaşlar.